Bakın yine Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında yaşamış bir genç. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın arkasında namaz kılıyor. Namaz kılan bir genç. Hazreti Ömer radıyallahu anh tilavet ediyor namaz kıldırırken. Arkasında bulunan genç o tilavetin tefekkür ediyor ayetleri ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Normalde Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle takva gibi görünenleri mescitten atarmış. Hani böyle ezik büzük gezenleri, böyle takva gibi görünenleri, böyle samimi olmayanları mescitten attığı rivayetleri bile var. Ama bu genç öyle değil. Bu gence namaz bittikten sonra hemen yanına alıyor, oturtuyor, onun halini hatırını soruyor. Samimiyetini gördüğü için. Genç. Hem de yakışıklı bir genç. Yine böyle bir yatsı namazında evin namaza geliyor, namazdan çıkıyor evine giderken, lakin bunun peşini bırakmayan bir tane fettan bir kadın var. Genci yoldan çıkaracak. Devamlı yapıyor ama devamlı kaçıyor ondan. Ama bir gün yatsı namazının çıkışında kadın yine süslenmiş, evinin kapısının önüne duruyor. Genç oradan geçerken gence sesleniyor. Genç bu sefer kalbi oraya meylediyor kardeşler. Kalbi oraya meylediyor. Tam gidiyor böyle, Allah onu koruyor. Düşünebiliyor musunuz? Tam günaha gidiyor, Allah koruyor. Neyi koruyor peki? Neden sebep Allah koruyor? <clears throat> Affedersiniz. <clears throat> İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Allah Teala diyor ki benim razı olduğum şekilde namaz kılarsan ben seni fuhşiyattan korurum. Korkun neyse ondan da seni korurum diyor Allah. İşte o tam gidiyor kadına, nefsine uydu. Allah onu orada korudu. Ve inne aleyküm lehafizin. Şu ayet aklına geldi. Senin sağında solunda seni gözetleyen kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Bu ayeti hemen tefekkür etti. Seni gözetleyen, sen ne yaparsan zerreden küreye kayıt tutan kiramen kıymetli melekler var ayetini düşünce, yani tefekkür edince olduğu yerde düşüyor. <clears throat> Kadının evinin önünde. Kadın bakıyor ki sıkıntı olacak. Hemen o genci tutuyor, yola doğru sürüklüyor. Kapısının önüne geliyor. Oradan geçenlere diyor ki gelin diyor. Burada bayıldı birisi. Bunu alın götürün. Alıyorlar, evine götürüyorlar kardeşler. Evine götürüyorlar. Kendine gelince ama konuşamıyor artık. Yani nasıl bir korku varsa Allah'tan düşünebiliyor musunuz? Yani bize basit geliyor değil mi aziz Müslümanlar? Çok basit geliyor. Ama onlar öyle yaşadı işte bu İslam'ı. Allah korkusunu zerresine kadar hissettiler. Kendine geldi, annesi babası başında. Rivayet geliyor bize bu. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında oldu rivayeti. Sahih rivayet. Annesi diyor ki oğlum sen evden çıktığında sapasağlamdın. Ne oldu sana? Konuşamıyor, dili tutulmuş. Eli ayağı tutmuyor. Yani felç gibi olmuş. Yatırmışlar genci. Bir şey yok diyor. Bir şey yok diyor. Diyemiyor, utanıyor. Annesi diyor ki Allah'ın aşkı için söyle. Bunu deyince açıklıyor durumu. Anlatıyor. Böyle böyle bir durum oldu. Tam ben oraya giderken Allah Azze ve Celle'nin ayeti geldi. Hangi ayet? Ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Ayetini söylüyor, orada vefat ediyor.
Nasıl tesir ediyorsa artık. Biz Kur'an okuyoruz, tefsir yapıyoruz. Öyle değil mi? Bize hiçbir şey tesir etmiyor. Ne kalbimiz ürperiyor, ne gözlerimizden yaş akıyor. Aslında kalplerimiz ürpermediği için, gözlerimizden yaşlar akmadığı için bizim buna ağlamamız lazım. Düşün, tam günaha giderken bu ayeti tefekkür ediyor, düşüyor ve uyandığında tekrar bu ayeti okuyor, ruhunu teslim ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh tabi genci defnediyorlar. Bir vakit geçiyor, iki vakit geçiyor, üç vakit geçiyor. Gencin ağlama sesini duymuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, burada bir genç vardı. O nerede diyor, sesini duymaz oldum. Diyorlar ki ya emir müminin, o böyle böyle vefat etti. Diyor niye bana haber etmediniz? Ben o genci severdim diyor. Ölüm sebebi neymiş? Anlatıyorlar durum böyle böyle. Allahu Ekber diyor Hazreti Ömer. Beni diyor hemen onun kabrine götür. Kabrine gidiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh orada tekrardan cenaze namazını kılıyor. Normalde bir cenazenin iki kere cenaze namazı kılınmaz Hanefi mezhebine göre. Ama halife kılar. Velisi de kılar, halife de kılar. Mesela bir cami imamı bir cenazeyi kıldı. Cenazeyi kıldırdı. Ama onun velisi yoktu orada. Velisi sonradan geldi. Dedi ki ben bu cenaze namazını tekrar kıldıracağım. Caiz Hanefi mezhebine göre. Ama hiçbir velisi değil. Dediler ki biz tekrardan cenaze namazı caiz değil. Ya halife olacak ya velisi olacak. Onun haricinde caiz değil. İşte Hazreti Ömer radıyallahu anh orada tekrardan cenaze namazını kılıyor, kıldırıyor ve arkasında diyor ki Estağfirullah, müjdeler olsun sana iyi genç. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Allah'ın makamından korkanlar için, Allah'a hesap vermekten korkanlar için Allah iki cenneti vaat ediyor. Sana müjdeler olsun. Kabirden ses geliyor aziz Müslümanlar. Olur mu demeyin. Allah dilerse olur. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kabirde ölülerle konuştuğunu, ölüleri dirilttiğini biz Kur'an'da görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabında bu olmaz mı? Allah dilerse olur. Demek ki dilemiş ki o genç diyor ki ya emrel müminin, Allah bana daha fazlasını verdi. Ya Allah'tan hakkıyla korkarsan Allah'ın mükafatı çok aziz Müslümanlar.